Merhabalar. Sushico, Türkiye'nin en köklü ve en geniş çaplı faaliyet gösteren Asya restoran zinciri markasıdır. bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana faaliyet gösteren bu marka, Türkiye'de Asya mutfağını geniş bir kitleye sunmanın yanı sıra müşteri memnuniyetini ön planda tutarak operasyonlarını genişletmiştir. Sushico, Türkiye'de birçok restoranın yanı sıra Avrupa'da da birçok restoranı vardır. Hem yerel hem de uluslararası alanda hizmet kalitesiyle büyümeye devam etmektedir. Sushico olarak operasyon süreçlerinde dijitalleşme ve otomasyona büyük önem vermekteyiz. Restoranlarımızın operasyonel verimliliğini arttırmak için yapay zeka teknolojisine yatırım yapmaktayız. Bu yatırımlar arasında aslında en önemlisi siber güvenlik alanıdır. Bu alan müşteri verilerinin korunması ve dijital altyapının kesintisiz olarak devam etmesi Sushico'nun en öncelikli hedefleri arasındadır. Yatırımlar yapılırken öncelikle işletmenin büyüme potansiyeline uygun ve ölçeklenebilir hizmetler tercih edilir. Siber güvenlik alanında ise hızlı, etkili ve kullanıcı dostu çözümler önceliklidir. Proje sürecinde Sushico'nun en temel ihtiyacı tüm altyapımızı kapsayan entegre bir siber güvenlik çözümüydü. Bu çözümün olası saldırılara karşı tehditleri anında tespit edip önleyebilmesi ve tehditlere karşı hızlı aksiyon alması, ayrıca güvenlik açıkları tespit edip anında kapatabilecek bir yapıya sahip olması gerekiyordu. Sushico olarak Secure Future iş ortaklığıyla birlikte çok uzun, kapsamlı bir araştırma sürecinden geçtik. Bu süreçte SentinelOne'un sunmuş olduğu yapay zeka tabanlı otomasyon, hızlı yanıt süreli ve geniş kapsamlı tehdit koruma özellikleriyle ön plana çıktı. İhtiyaçlarımıza en uygun çözümün SentinelOne olduğunu belirleyip Secure Future iş ortaklığıyla birlikte bu projeyi hayata geçirdik. Sushico olarak operasyon süreçlerimizi daha güvenli hale getirip aynı zamanda maliyet etkin bir siber güvenlik altyapısına sahip olduk. Bu yatırımla birlikte Sushico operasyon süreçlerini daha güvenli hale getirirken aynı zamanda maliyet etkin bir altyapıya sahip oldu. İş gücü tehdit algılama ve yanıtlama süreçlerinden kurtararak bu alanda sağlanan otomasyon ve operasyonel anlamda büyük bir verimlilik sağladık. SentinelOne, yapay zeka tabanlı altyapısı ile güvenlik yönetimimizi büyük ölçüde kolaylaştırdı. Yapay zeka sayesinde otomatik olarak siber tehditleri algılayıp yanıt verebilen SentinelOne, kolay entegrasyon, kullanıcı dostu arayüz ve A I tabanlı otomasyon ile I T ekibimizin yükünü hafifletti. SentinelOne, Sushico'nun güvenlik risklerini en aza indirmek için hızlı yanıt süreleri ve güçlü düzeltme özellikleri sunmaktadır. Olası bir saldırı gerçekleştirildiğinde SentinelOne, milisaniyeler içerisinde tehdidi algılayıp hızlı bir şekilde aksiyon alıyor. Bunun yanında rollback özelliğiyle birlikte sistemlerimizde herhangi bir kesinti ve veri kaybı yaşamadan hızlıca bir önceki sağlıklı duruma getirebiliyoruz. Bu süreçte Secure Future'ın vermiş olduğu desteklerinden dolayı da teşekkür ederiz.